Merhaba sevgili dinleyenler. Bugün sizlerle Paulo Coelho'ya ait bir eser olan Simyacı adlı kitabın özetini sunacağım. Hayatımızın belli bir anında yaşamımızın denetimini elimizden kaçırırız. Ve bunun sonucu olarak hayatımızın denetimi yazgının eline geçer. Dünyanın en büyük yalanı budur. Dünyayı gezmekten zevk aldığı için çoban olmaya karar veren Santiago'nun felsefi hikayesi. Delikanlı yani Santiago evden ayrılmış ve sürüsüyle birlikte geziyordu. Birçok kişiye göre dünyanın en mutlu insanıydı. Çünkü bir kitabı, bir koyun sürüsü vardı. Bunların yanı sıra çok önemli bir şey daha vardı. En büyük düşünü gerçekleştiriyordu. En büyük arzusunu. Gezmeyi. En azından şimdilik en büyük arzusuydu bu. Bir gün koyunlarının bir kısmını kasabadaki tüccarlardan birine satacaktı. Tüccar ayrıldıktan sonra delikanlı geceleri yastık olarak kullandığı kitabı kaldırımda okumaya başladı. Kitap okuduğu sokakta kimse yoktu. Sokak sükunete gömülmüştü adeta. Tüccarın kızı ona doğru sessizce yaklaştı. Çok geçmeden kız ortamdaki sessizliği şu sözlerle bozdu. Çobanların kitap okuyabildiklerini bilmiyordum. Okumayı nereden öğrendin? Çoban ona okumayı kiliseden öğrendiğini söyledi. Kız ondan etkilenmişti. Biraz sohbet ettikten sonra tüccar geldi. Delikanlının tüccarla işi bittikten sonra sürüsünü de alarak oradan ayrıldı. Yolda kendini tüccarın kızını düşünmekten alamıyordu. Çoban korkuyordu. Çünkü büyüktü dünya. Daha önemli yerler görmek istiyordu. Bunun için koyunların ona rehber olmasını istiyordu. Kitapta çoban koyunlar hakkında şu şekilde düşünüyordu. Sorun şu ki her gün yeni bir yere gittiklerinin farkına varmıyorlar. Otlakların değiştiğini, mevsimlerin birbirine benzemediğini anlamıyorlar. Çünkü yiyecek ve sudan başka bir kaygıları yok. Santiago'nun sürekli düşlerinde gördüğü piramitlerin eteklerindeki hazine rüyası beynini tırmalıyordu. Uyurken, kitap okurken, bazense koyunlarını otlatırken bunlar rahatsızlık duyuyordu. Bir şeyler yapması gerekiyordu. Bunun üzerine bir falcının yanına gitti. Falcı kadın onun plastik bir perdeyle ayrılmış iki sandalyesi olan bir odaya götürdü.
Kadın onun ellerine bakmaya başladı. O korkmuştu. Bunun en büyük sebeplerinden biri ise kadının okuduğu dua bir çingene duasına benziyordu. O da çocukken bir çingenenin onu kaçırmasından korkuyordu. Çoban kadına koyunlar hakkında bir şeyler söylüyordu. Kadın sıkılıp artık konuyu gördüğü düşe getirmesini söyledi. Çoban devam etti ve sonunda üst üste gördüğü düşü anlatmaya başladı. Kadın düşü yorumlamadan önce eğer hazineyi bulursa onda birini alacağını söyledi. Daha sonra basit bir şekilde piramitlerde bir hazinesinin olduğunu söyleyince çoban sinirlendi. Fakat ücret ödemeyeceğini anımsadı. O an rahatladı. Düşlere inanmamaya karar vermişti. İlk iş olarak karnını doyurmuş ve kitabını daha kalın bir kitapla değiştirmişti. Daha sonra bir banka oturmuş, kitabını okumaya başladı. Tam o sırada yanına bir adam oturdu. Kitap hakkında bir konu açtı. Anlaşılan kitabı okumuştu. Kitabın sıkıcı olduğunu söylüyordu. Yaşlı adam çok susadığını söyleyerek bir yudum şarap içmek istedi. Santiago bir umut onu rahat bırakır diye şişeyi ona uzattı. Adam bir süre sonra onun zihnini okumaya başladı. Çocukluğunu, ilk cinsel deneyimi, hatta onun bile bilmediği şeyleri. Düşünü biliyordu onun. Her şeyi anlatıyordu. Çoban bir yandan korkarken bir yandan da aklında şu soru vardı. Acaba bu adam falcının kocası mıydı? Yaşlı adam, yani Şalem kralı, yere bir şey çizmek için eğilince göğsünde parıldayan bir şey gözüktü. Göz kamaştırıcı. Kelho, çoban Santiago'nun gözünden o anı şöyle imgeliyordu. Yaşlı adam eğildiği anda göğsünde bir şey parıldadı. Ve öylesine parıldadı ki delikanlının gözleri hiçbir şey görmez oldu. Ama yaşından beklenmeyecek bir çabuklukla harmanisiyle göğsünü örttü yaşlı adam. Onun hazinesini, yani kişisel menkıbesini bulması için ondan koyunların onda birini istemişti. O aslında kişisel menkıbesini arayan herkese yardımcı oluyordu. Bir madenci zümrüt aramak için her şeyini terk etmişti.
5 yıl boyunca bir ırmağın kıyısında çalışmış, 999.999 taş kırmıştı. Bir zümrüt parçası ararken işte o anda vazgeçmeyi düşünmüş. Oysa zümrüdünü bulması için bir taş, bir tek taş kalmıştı. Madenci kişisel menkıbesi üzerine bahse girmiş bir insan olduğu için madenci. Yaşlı adam işe karışmaya karar vermiş. Bir taşa dönüşüp madencinin ayaklarına yuvarlanmış. Taşı öylesine bir hızla fırlatmış ki başka bir taşa çarpan taş parçalanmış ve ortaya dünyanın en güzel zümrüdü çıkmış. Daha sonra yaşlı adama hazineyi nasıl bulacağını sordu çoban. Yaşlı adam bunun karşılığında şunu istedi ondan: Koyunlarının onda birini. Şöyle cevap verdi çoban: Hazinenin onda biri olmaz mıydı? Felsefi insanı mest eden bir dille şöyle dedi: Henüz sahip olmadığın bir şey üzerine kimseye vaat veremezsin. Çoban taşları heybesine koyarak oradan uzaklaştı. Bulunduğu ülkeden ayrıldı. Gittiği yerde dinlenmek için bir kahvehaneye girdi. Bir masaya oturdu ve çay istedi. Daha sonra yanına İspanyolca konuşan bir genç geldi. Çoban ona piramitlere gitmesi gerektiğini söyleyerek ondan rehberlik istedi. Kahvehane sahibi onları dinliyordu. Çoban bunu fark edince bir an sinir, korku ve utanç duygularının harmanlanması gibi tuhaf bir duygu havuzuna düştü. Arap genç çobanla birlikte oradan ayrıldı. Deve almak için çarşıya gittiler. Çobanın parası Arap gençteydi. Çobanın gözü tezgahtaki bir ürüne kaydı. Başını kaldırdığında Arap genç ortada yoktu. Delikanlı son parasını da sözde rehbere kaptırmış, ara sokaklarda geziniyordu. Bir dükkana girdi. İçerideki tüccar onun beş parasız olduğunu biliyordu. Çoban bir rafa doğru yürüdü ve tüccara bu kristalleri silebileceğini söyledi. Silmeye başladı. İşi bittiğinde tertemiz olmuştu. Tüccar onu yemeğe götürdü. Yaklaşık bir ay geçmişti. Delikanlı tüccarın yanında çalışıyordu. Çalışmasıyla maddi anlamda tüccara ciddi anlamda katkı sunmuştu.
Delikanlı bir gün tüccara oradan ayrılmak istediğini söylemişti. Çünkü gitmesi gereken piramitler ve orada bulması gereken bir hazinesi vardı. Delikanlı koyun sürüsünü ikiye katlamıştı ve bir miktar da parası vardı. Kelho'ya göre belki de onun hazinesi buydu. Delikanlı ona yardımcı olan bir İngilizle birlikte deve almış ve çöle doğru yol almıştı. Kafilenin gittiği şehre vardıklarında şehir neşe içindeydi. Herkes sevinçli sevinçli onları izlerken delikanlı aklından şöyle geçiriyordu. İnsanlar durmadan işaretlerden söz ediyorlar diye düşündü çoban. Ama tam olarak neden söz ettiklerini bilmiyorlar. Tıpkı yıllardır benim koyunlarımla sözcüksüz bir dille konuşmuş olduğumu fark etmiş olmam gibi. İngiliz, simyacıyı delikanlıysa hazinesini arıyordu. Aslında ikisi de aynı şeyi arıyordu. Çünkü yazarın da söylediği gibi her şey bir tek ve aynı şeydir. İngiliz, delikanlı ile birlikte kuyunun yanında su alan kişilere simyacıyı soruyordu. Kuyudan su alırken bir kız gördü delikanlı. Adı Fatıma'ydı. Aşık olmuştu ona. Kıza simyacıyı sordu. Kız da ona aşık olmuştu. Onlara yardımcı olmak için elinden geleni yapıyordu. Kitapta simyacıları şöyle anlatıyorlardı. Ne var ki tuhaf insanlardır simyacılar. Kendilerinden başkasını düşünmüyorlar ve ona yardımcı olmayı kabul etmiyorlardı. Kim bilir, belki de sihirli taşın, başka bir deyişle felsefe taşının gizini keşfetmişlerdi ve belki de bu yüzden sessizliğe gömülmüşlerdi. İngiliz simyacının yanına gitti. Ama simyacı onu geri gönderdi. Delikanlı simyacının yanına gittiğinde ona yaşlı kralın söylediklerini söylüyordu. Tıpkı ona benziyordu. Belki de falcı kadın da, tüccar da, şu anda konuştuğu simyacı da yaşlı kraldı. Şehir savaş içerisindeydi. İyi ve kötü yoktu. Yalnızca kazanma hırsı vardı. Savaş devam ediyordu. Simyacı delikanlıya piramitlere gitmek için 3,5 saat yol alması gerektiğini söyledi ve ekledi. Çölde giderken yanına deve değil at al. Develer kurnazdır. Yorulduğunu belli etmez ama yolu yarılayınca ansızın ölür gider. Simyacı öğüdünü verdikten sonra elveda dedi. Elveda diye yanıtladı delikanlı ve atıyla oradan uzaklaştı.
Piramitlere vardığında hazinenin nerede olduğunu ona yüreği söyleyecekti. Ve öyle de oldu. Delikanlı kazmaya başladı. Arkasında 3 kişi vardı. Onu bir güzel dövdüler. Delikanlı uykuya dalmıştı. Bir an simyacının sesini duydu. Daha sonra kazmaya başladı. Kazıyordu, kazıyordu. Küreği sert bir cisme çarptı. Kutuyu açtığında önünde eski İspanyol altın parasıyla dolu bir sandık vardı. Ayrıca değerli taşlar, kırmızı ve beyaz tüylerle süslü altın maskeler, pırlanta işlemeli değerli taşlardan yapılmış putlar vardı.